Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok güzel bir yazmam olacak hem de çok güzel bir modelim olacak. Modelim sıralı, çok kolay olmayan bir model ama yapımı çok zor değil, sık iğneli bir modelim olacak. Krem rengi, yani zemini krem, içinde şöyle rengarenk çiçekleri olan bir yazma kullanacağım. Reyyan marka yazmam. Daha önce bu yazmaya bir model daha yapmıştım. O yüzden desenini göstermiştim. Tekrar açmayacağım. Şöyle çiçeklerini, içindeki tüm çiçek renklerini kullanacağım modelimde. Hemen modelimin yapımına geçeceğim hanımlar. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım birbirinden güzel videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası 61 yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet, yazmamın zürafasını daha önce krem rengiyle başka bir model için geçmiştim. O yüzden tekrar zürafa yapmadım. Ama siz bu modeli yaparken yeşille geçerseniz alt kısmını eğer yeşille yapacaksınız, zürafasını da ona göre yeşille geçebilirsiniz. Ben hazırdı diye kesmiyorum. Direkt üzerine yeşille başlayacağım. Şöyle zürafama öncelikle yeşil ipimi sabitliyorum. 4 tane zürafa yapalım ve direkt modelimize başlayalım hanımlar. Evet, dördüncü zürafamı tamamladım. Şimdi tekrar böyle geri döneceğim. Birinci zürafamın içerisine ipimi alıyorum ve tam düz bir şekilde başa sabitliyorum. Şöyle. Şimdi bunun üzerine 3 tane zürafa geçeceğiz. Eksiltme işlemi yaparak tek zürafa kalana kadar bu şekilde devam ettireceğim. Şöyle yazmamı yukarıya çekeyim. Daha rahat yapabilmek için. Evet. Üçüncü zürafamı yaptım ve tekrar ipimi başa alıyorum. Şimdi iki zürafa yapacağım.
Evet, tek zürafamı yaptım ve içerisinden yukarıya çıkıyorum. Bir yan zürafama şöyle alt kısmın yan zürafasına ipimi bağlıyorum. Tam bu şekilde bakın. Ne çok uzun ne de çok kısa olacak şekilde. Şimdi 6 tane zürafa ilerleteceğim. Şöyle 3 tane. Evet, 6 tane zürafamı yaptım. Geriye doğru sayarak 4. zürafama geçiş yapıyorum ve ipimi şöyle aynı şekilde tam düz olacak şekilde tutturdum. Şimdi yine eksiltme işlemi yapacağız. İpimizi de düzeltelim. 3 tane zürafamı tamamladım. Şimdi 2 zürafamı yapıyorum. Tekrar ipimi geriye aldım ve tek zürafamı yapacağım. Aynı şekilde bir yan zürafama ipimi bağlayacağım. Bakın şöyle bu şekilde devam edecek hanımlar. Şimdi 6 tane yine zürafa yapacağım. Aralarına ikişer tane zürafa yaparak 4 taneden oluşan, yani 4 zürafadan oluşan dağ modelleri yapacağız.
4, 5 ve 6. zürafamı yine yapıyorum. Şöyle geri geldim. 4. zürafama. 2 zürafamı yaptım. Şimdi tek zürafamı yapıyorum ve yine zürafamın içerisinden yukarıya çıktım. Aynı şekilde aşağıya indiriyorum ipimi. Evet hanımlar, ben şimdi kamera arkasında biraz daha devam ettireceğim bu kısmı. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, biraz daha ilerlettim. Bakın 2 tane daha ekledim. Şöyle 4 tane çiçek olabilecek şekilde ayarladım daha kısımlarını. Şimdi krem rengimi kullanacağım. Hemen şöyle başlayalım. Hangi kısımlarda krem rengimi kullanacağımı göstereceğim sizlere. Tam şu birinci yapmış olduğum yeşil dağ modelinin en kenarına sabitliyorum. Krem rengi ipimi bakın. Şöyle daha net gösterelim. Kenar kısmına sabitledim. Şimdi buradan şöyle kenarını zürafayla kontür geçiyorum. İkinci zürafamı yaptım. 3 ve en uç kısmına dördüncü zürafamla geçiş yapıyorum. Şimdi bu kısmı hanımlar, şuradaki aşağıya doğru bırakmış olduğum ipin içerisini sık iğne ile dolduracağım ama bunu sayarak yapacağız. Hepsinin eşit durması için. Şu bağlamış olduğum sık iğnemi de sayarsam ikinci sık iğnemi yaptım ve devam ediyorum. Şöyle 3. Çok birbirine bitişik yapmayacağım bu kısmı. Biraz aralıklı kalabilir. Bakın şöyle çok hafif ama çok fazla da değil. Şöyle dördüncü sık iğnem 1, 2, 3, dördüncü sık iğnemi yaptım.
Şöyle 7, 9, sanırım 10 tane yeterli olacaktır. Tekrar şöyle bakalım. Aynen 10 tane sık iğne yeterlidir. Bakın daha yakından göstereceğim şimdi. Şöyle parmağımın üzerinde net görün. Çok fazla birbirine bitiştirmedim. Yoksa hani 10 tane yaptım, bir 10 tane daha sığabilirdi. Bu şekilde durması gerekiyor. Yani modelim de bu şekildeydi. Bu benim örnek bezimdeki modellerden bir tanesi. Eski modellerden. Yani şöyle hafif aralıklı durması gerek. Model bu şekilde olduğu için 10 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi hemen şu iç kısımdaki zürafama geçiş yapıyorum. Buraya bir tane düğüm attım. 2 tane zürafa bırakmıştık. Hemen yan taraftakine geçiş yapıyorum ve bir tane beyaz krem rengimle daha doğrusu şöyle bir yuva yaptım. Bu yuvamdan tekrar geriye dönüyorum. Sola doğru ipimi çekerek düğümümü attım. Yazmamı tekrar düzelteyim. Evet, şimdi bu kısmın içerisine de iki tane sinek kanadı yapacağım. Küçük sinek kanadı olacak. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden yukarıya çıktım. Ve tekrar yuvamın içerisine batıyorum. Bakın küçük bir sinek kanadım oldu. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Evet, hemen aşağıya iniyorum yine. İkinci sinek kanadımı da oluşturmuş olduk. Şimdi bu kısımdan yine şuradaki başlangıç yerine geçiş yapıyorum. Ve kenarına yine zürafamla yukarıya çıkıyorum. Şurayı biraz elimle düzelterek ortaladım bakın. Ve en üst kısma düğümümü atıyorum. Bu düğüm attığım düğümü de yine sayıyorum ve ilk kısımda 10 tane sık iğne yapmıştım. Şimdi aynı şekilde 10 tane sık iğne ile dolduralım. Ama dediğim gibi çok çok bitiştirmiyorum. Yani elimle sıkılaştırmıyorum. Hafif arasını açık bırakarak şöyle dördüncü sık iğnemi yaptım.
Evet, şimdi son 10. sık iğnemi yapacağım. Hemen yine göstereceğim sizlere hanımlar. Bakın eşit bir şekilde 10 tane dediğim gibi sık iğne sığdırdım. Ve zürafama geçiş yapıyorum. Şimdi bu kısmı da devam ettireceğim. Aynı işlemi yapacağım. Hepsinin üzerini ben kamera arkasında geçeceğim hanımlar. Çok fazla videomun uzamasını istemiyorum. Bu kısmı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Yine iki tane sinek kanadımı yapacağım ve devam edeceğim. Hemen burayı tamamlayıp modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, bakın bu kısmı da tamamladım yine. Üst kısmını kontur geçtim. Çiçeklerimin yerini de oluşturdum. Çiçeklerim dediğimde şimdi onları göstereceğim. Pırpır yapacağız bu kısımda. Şu sinek kanadımın üzerine ipimi sabitliyorum hemen. Modelimizin son aşamasını yapalım. 3 tane bu kısımda pırpırım olacak. Çok büyük tutmuyorum buradaki pırpırlarımın boyutunu. Kesmeden direkt karşıya geçeceğim şimdi. Daha sonra arasını keseceğim. Diğer ikinci kısımdaki sinek kanadımın içerisine de aynı şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. Buradaki işlemimi tamamladım. Orta kısmımı da kestim. Bakın şöyle hanımlar. Burayı tamamlamış oldum. Şimdi diğer renklerimi de bu şekilde atalım. Bu kısımları ben kamera arkasında tamamlayacağım. Bir de en son ütü basacağım hanımlar. Ütü basınca daha güzel duracaktır. Daha sonra da modelimi bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Modelimi bu şekilde tamamladım hanımlar. Bakın gerçekten çok hoş, çok şık bir model oldu. Bu dediğim gibi örnek bezimde olan bir oyaydı. Sizinle de yapılışını paylaşmak istedim. Çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Yapımı çok çok kolay değil ama çok zevkle yaptığım bir model oldu. Sipariş alırken de fiyatını çok uygun söylemeyin. Çünkü sık iğneli ve sıralı bir model olduğu için hiç aralığı olmayan bir model. Bu şekilde sizlere bir tavsiye vermiş olayım. İnşallah faydalı olmuştur bu bilgiler sizler için.
Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.